Hak çalabım, hak çalabım, senden ayrı yok çalabım. Günahları affedersin, ey rahmeti çok çalabım. Yüce Mevlam, yüce Gani, her şeyden çok sevdim seni. Aşktan uzak etme beni, ateşiyle yak çalabım. Mekanlardan münezzehsin, ne sarayda ne köşktesin. Miskinlerin kalplerini edindin durak çalabım. Aşka nasıl dayanırım? Belki bir gün uyanırım. Çok sevdiğin Habibine olayım çırak çalabım. Rabbisin sen o bu kulların, günahları çok onların. Hepsinin de binekleri olmalı Burak çalabım. Ne ilmim var ne taatim, ne gücüm var ne takatim. Ancak senin inayetin kılar yüzüm ak çalabım. Yunus etmez ele minnet, günahım çok beni affet. Eğer bunu edersen red, çok acı firak çalabım.